altıncı Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş üç Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yetmiş üçte. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Zararlı alışkanlıklar ve kul hakkı arasında nasıl bir ilişki vardır? Açıklayınız. Cevap: zararlı alışkanlıklar, bireyin ve toplumun sağlığına zarar verdiği gibi, kişinin ahlaki sorumluluğunu yerine getirmemesine ve dolayısıyla kul hakkına zarar vermesine neden olabilir. Örneğin, bir kişinin alkol bağımlılığı, ailesine karşı sorumluluklarını yerine getirememesine ve onlara fiziksel veya duygusal zarar vermesine yol açabilir. Bu durumda, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde zararlar söz konusu olur. iki. Zararlı alışkanlıklara başlama sebepleri nelerdir? Yazınız. Cevap: zararlı alışkanlıklara başlama sebepleri çok çeşitli olabilir. Bunlar arasında merak, stresle başa çıkma ihtiyacı, arkadaş çevresinin etkisi, reklamların etkisi, boş zamanları doldurma amacı gibi faktörler yer alabilir. üç. Sigara kullanmanın bireye ve topluma verdiği zararlar nelerdir? Açıklayınız. Cevap: sigara kullanmanın bireye ve topluma verdiği zararlar çok büyüktür. Bireysel olarak sigara, sağlık sorunlarına yol açar ve özellikle akciğer kanseri, kalp hastalıkları gibi ciddi hastalıklara neden olabilir. Toplumsal olarak ise sigara içenlerin pasif içicileri de olumsuz etkilediği düşünülür ve toplum sağlığını tehdit eder. dört. Hazreti Yahya'nın hayatı hakkında neler biliyorsunuz? Anlatınız. Cevap: Hazreti Yahya, İslam inancına göre Hazreti Zekeriya'nın oğlu ve bir peygamberdir. Hazreti İsa'dan önce yaşamıştır. Kutsal kitapta da adı geçer ve Tevrat'ta Yuhanna olarak bilinir. İslam geleneğine göre iffetli bir yaşam sürmüş ve peygamberlik görevini yerine getirmiştir. beş. Tebbet suresinin anlamı nedir? Yazınız. Cevap: Tebbet suresi, Ebu Leheb ve karısı hakkında inmiş bir suredir. Bu surede Ebu Leheb'in inkarı ve Hazreti Muhammed'e düşmanlık etmesi anlatılır. Sure, onların ahiretteki korkunç sonunu bildiren bir uyarı içerir. altıncı Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa yetmiş üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.